Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuza geldiğimizde güzel bir soru. Yanlış doğru sorusu, yanlışlar doğruları götürüyor vesaire, öyle bir soru. İsterseniz gelin bakalım, okuyalım. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü kırk dört soruluk bir sınavda her sorunun değeri on puanmış. Bu sınavda bütün soruları işaretleyen bir öğrenci on beş puan aldığına göre yanlış yaptığı soru sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar bize burada. Şimdi ben şunu biliyorum. Elimde yanlış ve doğru cevaplar var. Doğru mu? Yanlış ve doğru cevaplar var. Sen bu yanlış ve doğru cevaplara göre götürmesi gereken, tabii dört yanlış bir doğruyu götürüyor ya, götürmesi gereken doğruları bulduktan sonra elinde kalan net ile sorunun, her bir sorunun değeri olan onla çarptığında total puana ulaşırsın, değil mi? Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Yanlış sayısı sorulduğu için yanlış sayısı üzerinden gidelim isterseniz. Yanlış sayısına dört x demek istiyorum. Neden dört x demek istiyorum? Onu da söyleyeyim ben arkadaşlar. Şimdi dört yanlış bir doğruyu götürecek ya. Sen x yanlış dersen x bölü dörtlerle uğraşmak zorunda kalırsın. Ama dört x dersen dörde bölünebilen bir sayı seçtiğin için daha rahat bir işlem e, yapmana vesile olmuş olur bu bilinmeyen. Seçmiş olduğun bilinmeyen bu açıdan çok önemlidir. Bu tarz bölmeli kesirli sorularda bölünebilen bilinmeyen almanız kesirli sayılarla uğraşmamanızı sağlar. Bu da size zaman olarak, performans olarak olumlu geri dönüş sağlar. Şimdi dört x yanlış varsa geri kalan sorular doğrudur. Yani kırk dört eksi dört x doğrusu vardır. Toplamda kırk dört soru vardı ya. dört x yanlışsa geri kalanlar yani kırk dört eksi dört x doğrudur arkadaşlar. Şimdi benim puanımı bulmam için şunu yapmam gerekiyor. Yanlışların, dört yanlışın bir doğruyu götürdüğünü biliyorum ben. Yani yanlışların dörtte biri kadar doğru elemem gerekiyor. Şimdi yanlışların dörtte biri arkadaşlar, çünkü sonuçta dört yanlış bir doğruyu götürmüyor mu? Yanlışların dörtte biri bir doğruyu götürüyor. dört x'i dörde bölersen x çıkar. Demek ki x tane doğrumuz bizim burada elenecek. X tane doğru daha gidecek. Çünkü her dört yanlış bir tane doğruyu götürüyor. dört x yanlış x tane doğruyu götürür. Yani ben getirip bunu bu arkadaştan çıkartmalıyım. Doğru sayısından götürtmeliyim. X kadar daha soru gidecek. Elimizde bu kadar bir doğru cevabımız kalacak. Anlaştık mı? Yanlış sayısına dört x dedim. dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için dörtte biri kadar doğru çıktı gitti bizden. Doğrumuz vardı. Biraz daha kaybettik bu doğrudan.
E, x daha kaybettim ben. kırk dört eksi kırk dört eksi beş x doğru cevabım var artık. Doğru mu arkadaşlar? kırk dört eksi beş x doğru cevabım var. E benim şunu yapmam gerekiyor. Doğru cevabı ile doğru cevabı ile ben soru başına aldığım puanı çarparsam total puanı bulmuş olurum. Ne yaptım? Elimde kalan yanlışlar doğruları götürdükten sonra tabii ki de elimde kalan doğru sayısı ile doğru karşılığında alacak olduğum puanı çarptım. Ve totaldeki puanımı eşitledim. Doğru sayısını on ile çarptım. Çünkü her sorunun değeri on puanmış arkadaşlar. Devam ediyorum. Düzenleyecek olursak buradan dört yüz kırk eksi elli x eşittir on beş. Doğru mu? onu tek tek içeri dağıttım. dört yüz kırk burada kalmaz, kalsın. Hatta yanına on beş taşıyalım. Eksi on beş olarak geçsin. Eksi elli x karşıya artı elli x olarak geçsin. Düzenleyecek olursak dört yüz yirmi beş eşittir elli bölü x. Pardon elli x. dört yüz yirmi beş ile elliyi sadeleştirebilirim. İsterseniz sadeleştirelim. Şöyle sadeleştirebiliriz. Şimdi yirmi beşe bölsem bunu ne gelir? on yedi gelir yirmi beşe bölsem. yirmi beşe bölsem iki gelir. ikiyi de karşıya bölüm olarak atarsan on yedi bölü iki eşittir x'tir arkadaşlar. yirmi beş ile sadeleştirdim her iki tarafı. dört yüz yirmi beşi yirmi beş ile sadeleştirirsen on yedi gelir. elli yirmi beş ile sadeleştirirsen iki gelir. Buradan on yedi bölü iki eşittir x'tir. Tamam. Bize ne sorulmuş? Yanlış yaptığı soru sayısı sorulmuş. Arkadaşlar yanlış yaptığı soru sayısı dört x değil miydi? Yani bana dört x sorulmamış mı? O zaman x gördüğüm yere on yedi bölü ikiyi getirip löps diye yapıştırıyorum. Buradan dört ile iki sadeleşti. iki kaldı. iki çarpı on yediden de otuz dört sorusu yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Sorunun mantığı çok basit. Sadece burada seçmiş olduğun başlangıçtaki bilinmeyen seni soruyu çözerken daha da hızlandırıp daha da yavaşlanmana vesile olacak. O nedenle daha da hızlanman için seçmiş olduğun bilinmeyene dikkat etmen gerekiyor. Ben burada dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için dört x dedim yanlışa. X demedim. Çünkü dört x'i dörde bölmen gerekecek. Yanlış sayısını dörde bölerek çıkan sonuç kadar doğruyu da götüreceksin. Çünkü dört yanlış bir doğruyu götürüyor. O nedenle seçmiş olduğun bilinmeyen bu tarz sorular da çok önemlidir. Zaten öğrencinin en fazla yaptığı hata bence bu. Soruya nasıl yaklaşmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kesirli sorularda, kesir problemlerinde ya da bu tarz Bölmeli sorularda, bölme içeren, kesir içeren sorularda mutlaka başlangıçtaki bilinmeyen çok önemlidir. Bu bilinmeyeni başlangıçta doğru almak hayat kurtarır, can kurtarır. İnşallah beğenmişsinizdir soruyu. Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı tarzda sorular görmeniz için bu videoları atıyoruz. Ee, inşallah bir dahaki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.